Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda bugün Minecraft oynuyoruz. Karşınızda bugün Minecraft'ta hayatta kalmada şey yapacağız. İşte kendi kendimize oynayacağız. Bakalım nasıl bir hayat geçireceğiz. Evet, şöyle hemen açılsın. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şöyle devam. Arazi oluşturuluyor. Evet. Hadi hadi hadi. Evet. Tamam. Kaynaklar yükleniyor. Hadi ya. Tamam. Haydi. Tamam. Bir dakika, ben şimdi yanlış yapmışım. Bir dakika. Bir dakika, hemen açılsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen düzeltip geldim. Şöyle dünyamıza başlıyoruz. Minecraft'a her zaman ilk olarak tahta kazmakla başlanılır. Şöyle gidelim de tahta kazalım. Oha, o ne lan? Yok artık, bir bina zannettim. Neyse ya. Şöyle kıralım. Tahta kırmaktan da çok sıkılıyorum. Nerede lan diğeri? Heh. İlk kendime ilk günden bir ev yapmayı düşünüyorum. İkinci gün yemek toplamayı, ikinci gün, üçüncü gün de madene gitmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen videomu durdurup like atabilirsiniz. Şöyle. Oy oy oy. Lan yetişmiyor mu ya boyum? Neyse, yetişenlere kazayım bari. Kaç tane olmuş? Aa, elma düşmüş ya. Çok sevindim. Elmam. Gel. 16 tane. 17 tane. 68 tane şöyle yapalım. Tamam. Şimdi cebimde odunum var. Bir tane de elmam var.
Gideyim bakayım şuralara. Bir dakika lan. Ben evimi buralarda yapmak istiyorum. Böyle madende. Çok güzel olmaz mı sizce? Tamam, gelelim şöyle. Evimi nereye yapsam? Hop. Hop. Aha da buraya yapayım. De başladım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bir de simetrik yapacağım. 5, 6, 7, 8. Allah. 8, 9, 10, 11, 12. Ama şurası kaldı ya. Hemen şuraya kazıp geleyim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şuraya güzelce bir şey yaptım. İşte kırdım. Artık gece oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dakika. Düzelteceğim. Tabii ya, bir saatte burayı kıramam ama. Neyse, az bir şey kırayım. Arkadaşlar bir de yarın size bu modda hayatta kalmanız için bir şey göstereceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
2, 3, 4, 2, 3, 4. Şöyle şöyle. Ama arkadaşlar modu şöyle ya yani gece olunca göstereceğim. Konuşamadım ya. Şöyle. Ah. Canım gitmiyor. Arkadaşlar bir de Minecraft'ta 3 bloktan yani 4 bloktan düştüğünüzde canım. Bakın yarım kalbim gitti. Hop hop hop. Arkadaşlar şu direği de yapayım. Hemen modu göstereceğim. Bir dakika. Hemen geliyoruz, şu ortadaki tuşa bas. Şurada çizgi çıkıyor. Çizgiden saate basıp gündüz diyoruz ve şuradaki şeye basıyoruz. Düğme. Ve bakın hala sabah. Niye? Bir dakika. Aa, tahtam bitti. O zaman arkadaşlar ben şey yapayım. Bir dakika. Ben hemen şey yapayım. Geliyorum. Tahta kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sürü tahta kazdım. Şimdi bunları koyuyorum. Ve tabii ki bize şey de lazım. Kum cam yapmak için. Ha, şansıma yemek geldi lan. Gel lan yemek. Seni yiyeceğim. Elmayla vuruyorum, işlemiyor lan. Yemek yemeye mi vurmuş Allah Allah. Dünyada işte böyle bir şey varmış. Neyse. Bayağı bir bak. Aa, inek. Gel lan, tutsağım olacaksın. Buğday. Lan buğday istemiyorlar lan bunlar. Gel lan buraya. Sana buğdayla vurdum. Gel bak elimde ne var. Elma istemiyor mu? Lan oğlum çıldırtmayın lan beni. Gelin. Hah, sen böyle zorla öldürdüm. Gel lan inek. Hücum.
Lan. Ne mörsü oğlum? Mörse sudan bir milyon da bilemiyorum. Ohe. Lan iki tane çıkmış. İki tane daha olsa kendime bot yapacağım ve ayaklarım üşümez. Aha da. Gel lan buraya bakalım ne var. Buğday var, buğday, buğday. Buğday, buğday. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şöyle buyurun efendim. Gel lan. Biraz daha gelseniz efendim. Lan gir. Halal. Gel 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 gel. Heh. Kanmadı lan. Harbiden. İnşallah iki tane çıkar senden. Hadi kendime bot yapmak istiyorum. Gel lan. İki tane bana şey ver. Arkadaşlar deri bot çok iyi değil ama ne yapayım, fakirim Allah. Hiç buğday çıkmadı. Aha da koyun. Şimdi seni geberteceğim koyun. La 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 la. Ne oluyor lan? Bu gebermiyor arkadaş. Aha da geberdi. Oy. Gel lan buraya. Tuzağımı yersin. Tuzak mı yedi lan? Ah. Gel lan buraya. Elmamı yiyeyim arkadaşlar ya. İki tane yünüm olacak. Bir tane daha bulsam şu hileyi bırakacağım. Oh oh oh. Ya. Aha, yatak yapabileceğim sonunda. Gel lan. Geber. Şimdi öldüreyim, evime de yapmaya devam edeceğim artık. Gel gel. Hayırdır? Oh, seviyelerini de alalım da. Sonra arkamızdan ağlamasınlar. Hadi. Yeah. Evet. Geldik. Şöyle baş yapalım. Ve şunu da koyalım. Tamam.
Hopparas. Heh. Tamam. Şimdi kendime crafting table yapacağım. Crafting yaptım. Şöyle koyalım. Üstümüze kapı yapalım şöyle. Hop. Artık evimizin kapısı var. Oley. Şimdi ne yapabiliriz başka? Sandık yapayım ya. Tamam. Lan at, ne yapıyorsun lan? Yatak yapayım arkadaşlar. Yatak. Bir tane yatak. Ve yatağımızı da şöyle koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi videonun çıkışını yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Yarın tekrar yenisini çekeyim. Yani kaldığım yerden devam edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.